Sağım, solum, önüm, arkam, her yerim tarih. Arkamda Cezayirli Hasan Paşa, sağımda 18. yüzyıldan kalma, 1700'lü yıllardan kalma kılıçlar, önümde 2. Mahmut devrinden kalma bir tüfek, solumda ise Kanuni devrinden kalma bir Yeniçeri kıyafeti ve ok atan Yeniçeri. Kıyafetler orijinal. Sevgili dostlar, güzel bir hayat. Buraya geldiğiniz zaman lütfen beni hatırlayın. Ahmet ne kadar doğru söylüyor diyeceksiniz. Küçük çocuklar zeka testine tabi tutulurlar. Fethedilen bölgelerde zekası IQ olarak yüksekse Enderun Mektebi'ne gönderilir. Orada bey olur, paşa olur, vezir olur. Mısır'a vali gider, Bağdat'a kadı gider. Büyük adam olur, ülkeyi yönetir. IQ testinde orta dereceyi bulanlar ise asker olmak için Acemi Oğlanlar Ocağı'na, Yeniçeri'nin Acemi Birliği'ne gönderilir. Burada 3-5 yıl Acemi Oğlanlar Ocağı'nda eğitim gördükten sonra bir diploma alır ve o diplomayla resmen Yeniçeri Birliği'ne katılım sağlar. Yaş kaçtır? 16'dır, 17'dir. Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan çıkıp Yeniçeri Birliği'ne profesyonel olarak dahil olduğunda yaşı 16'dır, 17'dir. Bir diploma alır dedik ya. Gelin böyle size Türkiye'de tek olan bir şey göstereceğim. Yeniçerilerin Acemi Oğlanlar Ocağı'nda aldığı o diploma, Yeniçeri Birliği'ne giderken kullandığı o diploma Türkiye'de tek bir yerde bulunmaktadır. Nerede mi? İşte burada. Sevgili dostlar, sofa tezkeresi demek, Acemi Oğlanlar Ocağı diploması profesyonel asker olabilir demek ve size Türkiye'de tek örneği olan sofa tezkeresini göstermek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.